Kış aylarında elektrik tüketimi arttı. Haliyle şişen faturalar tüketicileri tasarruflu, hesaplı kullanıma yöneltti. Ancak uzmanlara göre tasarruf edeyim derken yanlış yöntemlerle faturalar daha da şişiyor. Peki ne yapmalı? İşte elektrik tasarrufu için dikkat etmeniz gerekenler.
Havalar soğudu, elektrik faturaları şişti. Doğru bilinen yanlışları yok ederek enerjide tasarruf edebilmek, elektrik faturasını azaltabilmek mümkün.
Bir evin elektrik tüketiminde e, buzdolabı e, en çok elektrik tüketimini e, getiren beyaz eşya. Yaklaşık yüzde otuzunu kapsıyor.
Haliyle buzdolabı kullanımda dikkat edilmesi gereken eşyaların başında geliyor. Tasarruf için buzdolabının mutfakta doğru konumlandırılması çok önemli.
Yanında ısı yayan herhangi bir başka bir e, eşya olmaması lazım. Ocak, fırın gibi. Buzdolabını pencere kenarlarına konumlandırmamamız lazım. Arkasında çalışan bir şey var, bir sistem var. Soğutma çevrimini daha rahat yapabilmesi için havayı rahat alabilmesi lazım. Arkadan beş santim, on santim gibi bir mesafe mutlaka bırakmak gerekir.
Diyelim ki akşam yemeği için buzluktan bir ürün çıkartacaksınız. İşte uzmanlara göre çıkarttığınız ürünü mutfak yerine buzdolabı içerisinde çözdürmek enerji tasarrufuna büyük katkı sağlıyor.
Dışarıda çözdürmek yerine soğutucu kısımda bunun çözülmesini e, beklersek en azından e, buzdolabı içerisinde e, soğutucu kısımdaki soğutma yüküne birazcık daha katkı sağlamış oluruz. Tüketimini azaltabiliriz.
Tenceredeki yemeği soğumadan buzdolabına koymak da faturayı şişiren bir diğer etmen.
Onun yerine dışarıda soğumasını bekleyip ardından buzdolabına koyarsak soğutma yükünü birazcık daha azaltmış oluruz.
Günümüzde artık birçok kişi su ısıtmak için ocak yerine kettle kullanıyor. Hem daha çabuk hem de pratik oluyor. Ancak uzmanlara göre aceleniz yoksa ve vaktiniz bolsa bunu yapmak yanlış.
Doğalgaz elektrikten neredeyse yarı yarıya daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ocakta bu ısıtma işlemini ve kaynatma işlemi gerçekleştirmemiz aslında daha fiyat avantajı sağlayacaktır.
Faturayı şişiren bir başka önemli cihaz televizyon. Her ne kadar kapalı olsa da standby durumunda bile enerjiyi adeta emiyor.
Aslında çoklu prizde anahtarlı olan çoklu prizleri tercih edersek bekleme modunda da enerji tüketimini yapmasını engellemiş oluruz.
Uzmanların avizelerle ilgili de önemli tavsiyeleri var.
Mutlaka L E D ampuller kullanmamız lazım. Bu olmazsa olmaz.
Örneğin avizede üç tane duyu var.
Normal aydınlatma konforumuz için bir tane L E D yetiyorsa bir tanesini kullanıp diğerlerini boş bırakabiliriz.